Oo, bu senden daha uzun oğlum. Kıskandın mı yoksa? Sen ölç.
Gülayşe'ye çok yakışmaz mı?
Çok fazla sıfır var. Kaç lira yazıyor orada Mercan?
Dört milyon sekiz yüz bin.
Çüş!
Düzgün konuş lan.
Çüşsünüz!
Biz bu bayramlığın parasını beş bayramda anca toplarız.
Oo, o zamana kadar Gülayşe büyür. Bu tulum olmaz ona.
Ali üzülme. Başka bayram alırız.
Sabit ne yapıyor?
Sabit fotoğraf çekti.
Niye tulumun fotoğrafını çektin ki?
Çünkü köksüzler tulum dikecek.
Oğlum ne tulumu? Biz ne anlarız dikişten?
Sabit anladı.
Aa, uçuracağım şimdi sizi, uçuracağım, uçuracağım.
Hadi sıra bende. Hadi sıra bende. Ya hadi in artık, ben de bineceğim.
Geliyor, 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 geliyor. Oo! Şimdi geliyor. Fişek gibiyiz, fişek.
Mercan bak. Hadi ya sen...
Annem bana bayramlık aldı.
Karı ne yapıyorsun ya?
Kız Fidan, kırmızı papuçların da pek güzelmiş. Onlar da mı yeni?
Hem rugan hem de kırmızı.
Pek güzel, pek.
Kırmızı pabuç da güzel durmamış ya. En çok monta yakışıyor.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Kız Mercan bak. Gülayşe'ye diktiğiniz bayramlığı giydirdim. Nasıl? Azıcık komik olmuş gibi he? Azıcık komik olmuş.
Kara, dişleri yıkan dalağa benzemiş oğlum.
Ne olmuş, yapamamış mıyım?
Tipe tipe.
Beğenmedin mi sen?
Fotoğraftaki böyle değildi ki. Ben size böyle tarif etmedim. Hiç benzememiş. Baksanıza.
Ah be Sabit'im. Sen nasıl yapacağımızı güzel tarif ettin de. Bizde de yetenek yok be. <laughs>
Püsküllü püsküllü Gülayşe. Bak bak bak. Püsküllere bak püsküllere.
Kötü de olmamış be.
Aynen aynen. Çok tatlı.
Gülayşe.
Poz verin. Fotoğrafınızı çekeceğim.
Haydi.
Kaçıyor. Zıpkın yakala.
Ne yakala lan, ne yakala lan?
Gel lan buraya.
Kara kaçma lan, gel buraya.
Ben su sevmiyorum oğlum, anlamıyorsunuz mu?
Gel lan buraya.
Ya sabır.
Ya oğlum kaçmasana ya.
Üf, senle mi uğraşacağım ya? Ya sabır.
Lan gel buraya, abdest alacaksın abdest.
Tamam ya, ben size abdest almayayım demiyorum ki. Alayım ama susuz alayım işte.
Ali ne dedi? Susuz abdest olmaz dedi. Gel lan buraya, su boşa akıyor.
Tamam ya, gelirim ama sadece ellerimi yıkarım. Yüzüme su değdirmem.
De bakayım, kirlerine mi kıyamıyorsun sen ha?
Ha, senin ellerinde emeği var bu kirlerde.
Hep o senelerin emeği yüzünden bitleniyorsun sen. Vallahi in aşağı hortum tutarım yoksa.
Arkadaşım su bizi bozuyor, bozuyor.
Tamam lan. Abdest almazsan gelmiyorsun camiye. Zıpkınla sabit toplar bütün harçlıkları.
Ne? Harçlık verecekler değil mi ya?
Tabii oğlum, ne sandın? Bayram harçlığı, oh mis.
Baştan desenize ya.
Allah'ım çok şükür.
Mercan tut suyu tut. En çok abdesti ben alacağım.
Sıva.
Şöyle.
Nasıl alıyorduk ya?
Hayda. Üç kere el, üç kere ağız, üç kere burun, üç kere yüz, üç kere sağ kol, üç kere sol kol, bir kere başına, bir kere kulağına, bir kere ensene, sağ ayak, sol ayak, bitti.
Vallahi ezberlemiş.
Tabii lan, ne sandınız? Sizin gibi mi benim sabitim? İlk o aldı abdesti, o. Aslan parçası be.
Oğlum ilk elini yıkayacaksın. Burnuna şimdi.
Hayırlı işler. Gelin şuraya oturalım.
Simitçi, sıcak simitlerim var, buyurun.
Bir simit alabilir miyim?
Tamam, hemen.
Lan simitlere bak be. Gevrek gevrek.
Sağ olun.
Mercan, simit alalım mı?
Olmaz, para az. Gülayşe'nin bezi bitti. Ama bence Ali bizim için gidip simitçiden simit ister. Yapar yani, bizi aç bırakmaz.
Bakayım. Hmm, vallahi da aç bırakmaz ha. Aslan abim benim.
He zaten gazla çalışıyorum ben değil mi? Siz verin gazı verin.
Ay ne olur be.
Ulan vallahi da gazla çalışıyormuşum he. Hadi yine iyiniz. Abi Allah rızası için bir simit ver be. Kardeşlerim aç abi baksana.
Al. Almazsan vazgeçeceğim. Keyfim bilir.
Hadi çabuk kalkın gidiyoruz.
E Zıpkın'ın Sabit buraya geleceklerdi ama.
Ya sonra buluruz onları. Gidiyoruz dedim hadi.
Ya Ali ne oluyor?
Gülayşe'nin babası. Burada.
Ne?
Hani?
Bak.
Lan adam çok üzgün oğlum. Yazık ya.
Hadi hadi gidiyoruz.
Ya bırak şimdi üzgünlüğü ya. Yürü gidiyoruz.
Amca seni güldüreyim mi? Para da istemem ha.
Nasıl güldüreceksin?
Hmm. Mesela komik türkü söyleyerek. Bak mesela böyle. Manda yuva yapmış söğüt dalına. Aman aman. Yavrusunu sinek kapmış gördün mü? Hadi gelsenize, ne boş boş oturuyorsunuz. Gelsenize ya. Manda yuva yapmış söğüt dalına. Aman aman. Yavrusunu sinek kapmış gördün mü?
Sinek kapmış gördün. Amanını yandım, amanını, amanını, amanını yandım. Bedava mı sandın, para verip aldım.
Hadi hep beraber tempo tempo.
Tridine, tridine, tridine bandım. Bedava mı sandın, para verip aldım.
Para verip aldım.
Tridine, tridine, tridine bandım. Mı sandın, para verip aldım.
Seridine serine suyuna da bandım. Bedava mı sandın, para verip aldım. Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Aferin lan.
Güldün mü?
Güldüm, güldüm. Sen beni güldürdün ya. Var olasın bizim oğlan. Dur, dur ben de sana para vereyim.
Kara. Koş koş.
Ne?
Koş çabuk çabuk.